Oynuyoruz. Şimdi atımla birlikte gidiyoruz. Videoya başlamadan önce at evcilleştirdim. Şimdi gidiyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yüz aboneye az kaldı. Lütfen atın. Yüzü geçersek iki yüz yapın. yüz bittiğinde de üç yüz. üç yüzde üç yüzde bittiğinde dört yüz. Tamam mı? Anlaştık. Hadi başlayalım. Aa, Creeper. Ne yapıyorlar? Ha, yaratıcılık modunda olduğum için. Çünkü, çünkü hep köyü arıyorum. Kaç saattir? Çünkü diğer şehrim, diğer evim su altına basıldı. Aa, oley be, öf. Eski yerim. Aga be. Allah'tan geldim. Sana. Eski yerim burada. Su basmış halde. Baksanıza evin haline. Evim su basmış. Şimdi oraları temizleyeceğim. Aa, bak at. Hadi bakalım. İyi misiniz çocuklar? İyi. Hoppa. Hadi bakalım inelim. Hadi bakalım. Haydi. Çekil çekil. Tamam, su basmış halde. Bakın her yer su basmış. Şimdi her yer temizleyeceğim. Böyle bloklarla yapacağım. Gülmeyin bana arkadaşlar. Neresi açılmıştı? Bir şeyler de açılmıştı. Neresi açılmıştı? Karpuzumlar da buradaymış. İyi zaten. <laughs> Baksanıza. Hayır.
Bakın yeri burası bu. Ama artık buraya gerek yok bana. Şimdi atımı alıp da gideceğim. Diğer atlarım defolup gitsin. O atları hiç sevmiyordum. Hadi kışın. Kışın ölün. Ben diğer atımla güvenli bir ev yapacağım. Hadi gidelim. Atım. Diğer atım ölmüştü. Şimdi yeni bir at yaptım. Hadi.
Mücteba.
Ha.
Nerede onunla gezişini? Hı?
Sana güzel bir yer yapacağım.
Seni yanagini koparacağım.
Kule.
Eğer bir gün Arizona çölünde bir kaktüse defalarca ateş edersen bu dünyadaki son günün olabilir. Vurduğun kaktüs yavaş yavaş çatlamaya başlar ve bu kaktüs sıradan bir kaktüs olmayabilir. Saguaro kaktüsleri altı metreden daha uzun ve birkaç ton ağırlığa sahiptir. Kaktüsün dev parçası koparak üzerine düşer ve
Nerede lan?
Mücteba.
pestilin çıkar. Kaktüsü kaldırdıklarında yufka kadar ince olabilirsin.
Mücteba. Niye burada yüzüyorsun?
Bu yüzden bir kaktüse ateş etme. Eğer bir gün Arizona çölünde bir kaktüse defalarca ateş edersen bu dünyadaki son günün olabilir.
Hı?
Vurduğun kaktüs
He? Allah Allah.
Hadi.